Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinlikleri kapsamında bugün Özel Kumluca Teknokent Koleji olarak Kasapçayırı Mahalle Muhtarımızla birlikte mahallemizde yaşayan ve 100. yaşını dolduran teyzemizin 100. yaş gününü kutlamak için buradayız öğrencilerimizle birlikte. Teyzeciğim, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün özellikle size selamı var. Hepsi sizin 100. yaş gününüzü kutluyorlar. Bizim yaşayan çınarlarımız. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Hediyemiz de var teyzemize doğum günüyle ilgili muhtarım takdim ediyor kendisi.
Doğum günün kutlu olsun.
Al anne al.
Türk bayrağımız ve öğrencilerimizin kendi
Anne al.
Şöyle tut.
ürettiği kolonyası.
Al, al şöyle ha. Ha.
Muhtarım, sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Daha nice yüz yaşlara.
Sağ ol.
Sağlıklı, sıhhatli.